Herkese selamlar. Ben F beş. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? A Q Online oynuyoruz. Kendisi yüzyılın en güzel e, online oyunu. Kendisi belki de başımıza gelen en güzel şey. Bugün etap bitti. Çaylak eğitimini tamamladın. Artık Antin Quntin oynayabilirsin. Yaşasın. Oda kurucusu Çağatay Odası senin böyle sana davet et. Ve a, oh, konuşamıyorum bile. Tamam. Evet, mezun olduk. Ayrıca müzik çok güzel, dinleyelim. Doyamadınız değil mi müziğe? Öyle bir müzik işte. Kanaldan çık. Evet, kanaldan çık. Sınıf savaşı. İnş. İnşe tıklayınca e, inşallah yüksek odaları gösteriyor. Buna girelim. <clears throat> Hazır. Hadi dostum, o güzel server'ı aç. Blue Devil. Hidalgo. Blue D W ile. Bu chat'e nasıl yazacağız ya? Hazır olsanız ya. Hadi A Q. Hayva. Evil Seth. Ayrıca Obi-Wan'ı nasıl yazmışlar? Obi-Wan. Güzel. Başlıyoruz. Bakalım nasılmış bu A Q Online. Ee, Team Fortress ikinin birebir aynısı olmakla beraber getirdiği yeniliklerle e, göz doldurmayı başaramayan bir oyun. Çünkü yenilik getirmiyor. S A Beyler K G Mıçk. Allah razı olsun. Gördüğün her düşmanı toprağa göm.
Hadi dans edelim.
Bir de bu var amına koyayım. Hadi dans edelim. Hmm, abla. Hanımefendi bakar mısınız acaba? Hanımefendi. Tın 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 tın. Ee, oyuna ulaşmak isteyeceğinizi düşünmüyorum ama yine isterseniz aşağıdan linklerine ulaşı. Sana elektrik veririm ha. Şş, ay- ayık ol ha. Şş, meşhur oldum la Daredevil. Yani adamlar yok ki.
Hmm. Ah, vuruldum. Şaka yaptım, vurulmadım. Ne, ben de mi kızım? Nasıl değiştiriliyordu karakter? Ee, ya adam yok ki, bu nasıl oyun ya? Lobiye dön. Hazır. Hadi adamım, bu işi bitirelim. Haydi dans edelim. Yine çılgın beleş müziği başladı. Göktuğberk hoş geldin. Ya benim girdiğim şeylerden niye çıkıyorlar ya? Ben de çıkarım odadan. Hemen oyna. Maç başlar. Az sabret. Ayrıca server'ın adını söyleyeyim de biraz altınıza sıçın. Server'ın adı Pampiler mi? Pampalar mı? Öyle bir şey. Hmm, Psycho Joker mi olayım? Joker olmak istedim sanki. Psycho neymiş? Bakalım.
Bombalar zulalandı.
Allah! Lanet bombalar sulalandı dostum. Hangisi bizim adam? Burada seslerde ağır sıçış. Tam kafadan adamın vücudu. Biraz noob muyuz ne? Dedim ki öldüm. O kadar hiçbir şekilde vuruş hissi yok ki. Şu an burada kameraya konuşuyorum. Böyle alışkanlık olmuş artık da canlı yayınlarda. Kamera yok bu videoda, koymuyorum. Daha rahat konuşayım, daha rahat e, takılayım diye. Yani ne dediğimi de unuttum. Ha, vuruş hissi o kadar yok ki oyunda. Yani şu an vuruldum, öldüm falan. Hiçbir şekilde anlamıyorum vurulduğumu. Amın evlatları daha base koruyamıyor. Herif. Ya üzülüyorum böyle. Şu tür bir oyunda bu ciddiyeti anlayamıyorum. Kilinizi de çalarım amına koduklarım. Muhtemelen bir daha açıp da oynamayacağım bir oyun. Gerçi canlı yayınlarda oynayabilirim. Çok taşak olur. Gençler, orada adam var ha. Ayık olun. Ayık kest. Nerede, neredesiniz?
Duble ölüm. <laughs> Ne yaptı? Bir şey yaptı ama söylemedi. Real Violence Violence çıktı oyundan, dayanamadım.
Çılgın katil.
<laughs> Çılgın katil. Welcome to Rumble. Şunun bir kafasından bıçaklayam. Ya ama bıçaklayacaktım ya. Sametcan oyuna katıldı. Deep Out oyuna katıldı. Duble ölüm. Bak öldük ama nasıl yani? Hani nasıl ölüyoruz? Hatta Can nerede onu bile bilmiyorum şu an. Bir bakayım. Can nerede? Sol alttaki Can sanırım. Nerede sniper? Sniper niye etekli acaba? Bir tek adamları vurunca çok güzel bir ses çıkıyor. Çıkın diye. Kaçın. Buraya bak dostum.
Tam kafadan. Öldür. Paramparça ederim. Tam kafadan.
Lan kafadan vurduk, niye ölmedi? Bir saniye içinde canlanma. Aferin. Tatlım. Tipini sikem ya. Aa, böyle bir geyiği varmış bunun ya. Hmm.
Tam kafadan.
Seni bir sikem ben. Al işte ya. Kim vuruyor? Nereden vuruyor? Hiç o kadar ee, hissiz bir oyun ki. Ya gerçi oyundan ne bekliyordum o da var tabii. Hani bir şey beklemiyordum zaten. Ama Bu mesela belli bu oyunun prosu olmuş. Hani kastık falan almış. Kafalık mafalık bir şeyler almış. Nasıl V I P oyuncu olunur? P M atın. V I P. Ben bunu kullanmak istiyorum izninizle. İznimiz senindir. Oha, kaskı düştü lan. Vay A K.
Kesik yedi. Tam kafadan.
Ya adamın götünden kan alırlar. Biz adam madam yaparız la, ayık olun ha. Biz adam madam yaparız. Bıçakla dolaşırız ha. Neredesiniz adamlar, neredesiniz? Ha ha tanrım, bebeğim bebeğim. E şimdi o benim dibimden ateş edince o ölmüyor mu şimdi? O kadar dibimden yüz tane roket attı. Neredesin dozer?
Çılgın katil.
Çılgın gençler. Çılgın dershane. Hack var lan bunlarda. Vallahi hack var. Nasıl şey değiştireceğiz acaba? Karakteri nasıl değiştireceğiz acaba?
Ciciş, ciciş.
Ciciş mi?
Öldür.
E iyi o zaman ben de bu Pyro olayım, takılayım yani. Çok beleşmiş Pyro. Ama işte karakter nasıl değiştiriliyor? Aa, bomba varmış lan. Ebesinin çüş. Biraz daha uzağa gitseymiş.
Tam kafadan. Tam kafadan.
Nasıl değiştiriyor lan karakter?
Çılgın katil.
Çılgın katil.
Bombalar zulalandı.
Alex. Hmm, heyecanlı müzik başladı. Acaba oyun bitiyor mu?
Kazandın.
Yeah. Son kili bile aldı, biz aldık. Kaçıncı olmuşuz? Dördüncü. İyi. Çok da kötü değil.
E ne oldu şimdi? Kazandın. S S al. Video al. Video ala basalım. Video kaydedildi. Tamam. S S al. Tamam. Ya affedersiniz de oyun otuz bir olsa çekilmez. Hani sırf A Q Online koyalım adını, millet de girsin ha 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 geyik meyik falan diye demişler ama e, o işler öyle olmuyor. Hop, Skype'tan aranıyorum. O işler öyle olmuyor gençler. Ve böyle. Ha, mağazaya bir bakalım, markete. Market. Bu mu karakterimiz? Evet. Kendisi kime benziyor çıkaramadım. Alışveriş kartı. Güzelmiş bu silah. Bu neymiş? Tamam. Bu neymiş? Neler varmış? Bu da güzelmiş. Bu oyuna para verecek insan var mıdır? Bilemiyorum tabii. Bu ne? Paintball silahı kapsülü sanırım. Bu ne? Kanat. Hmm. Keşke farklı bir şey yapmaya çalışsalarmış. Aa, bu iyiymiş. Ne bu? Bunu alıp da kullanacak var mıdır ya? Evet gençler, böyle bir oyun hiç tavsiye etmiyorum ama yine isterseniz aşağıdan ulaşabilirsiniz oyuna. Hoşça kalın, bay bay.